Günaydın millet, kuşçu camiası. Nasılsınız, iyi misiniz? Elimde böyle on iki tane kuş var. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Burada bakın Miro. Muro değil, Miro. Orijinal bir Miro. bir. Lastik top mavi iki. Lastik top. Oyunludur o kuş. Kuşların çoğu oyunlu abiler. Çok güzel bir dumanlı üç. Çok güzel bir kara dumanlı, kanat uçlarını makaslamış manyağın teki. Oyunlu abiler o kuş. dört. Mavi beş. Kuşlar sağlıklı abiler. Dumanlı altı. Bir tane arabamız var, dişi yedi. İnceden eser geçirmiş ama kuş güzeli. yedi. Kara çakmaklı oyunlu sekiz. Dumanlı dokuz. Kara duman. Harbi duman renginde. Arap on. Lastik top mavi on bir. Yine mavi on iki. Abiler on iki tane. Size on iki tane oyun kuşu. Orada bir yerde bir miktar yem kalmış, onu yiyorlar. Size böyle on iki tane oyun kuşu. Sadece kaç lira biliyor musunuz? Çok ucuza uygun açacağım. Çıldıracaksınız rakamı duyunca. Bu kadro sadece üç bin lira. on iki tanesi. Tanesi iki yüz elli liraya gelir. Tanesi iki yüz elli liraya gelir. Kuşlarımız güzel, sağlıklı, dişili erkekli karışık on iki tane size kuş. Size on iki tane kuş. Dediğim gibi bunların çoğu oyunlu abiler. Zaten uçurunca uçurunca göreceksiniz yani. Bunların çoğu alıştırın, uçurun göreceksiniz yani. Bunların çoğu oyunlu. Bunların çoğu oyunlu abiler. Bunların çoğusu oyunlu. Videoyu uzun tutmanın anlamı yok. Videoları beğenelim, nokta daha yoksa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Seviyorum sizi. Miromuz da çok güzel.